Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Füzun. Bugün kuzenim Güney ile yay ve V S atacağız. Hoş geldin Güney.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Başlıyoruz. İlk onunkini gezeceğiz, sonra benimkini geç gezeceğiz. Yani gezmeye gerek yok. Benim az önceki yani Yusuf'la V S attığımız bölümde ki yerler aynı, değil mi? Baş Güney. Hazırlan.
Bir şey diyeceğim, seninki neden öyle bir şey?
Yusuf öyle yapmış, boş ver. üç iki Dur lan. Lan. Bir dakika. Lan çok fena şeyler oluyor. üç iki bir Başla Güney.
Başla. Can kalmadı bende.
Ya Güney şuraya girmeyin artık.
Ben öyle
Yenersin yenersin.
İnşallah. Canım yüzde sıfır. Ben seni yenersem ben alayım.
Güney değil zaten. Kutu Güney. E, iyi oynuyorsun ha. Yusuf'tan iyi olamazsın ama. Her türlü ölürsen bana sayı gelecek.
Sen yine beni hisset. Ama senin kalen daha büyük o haksızlık oluyor.
Ne yapayım, Yusuf öyle yapmış bu kaleyi.
Ölümüne, ölümüne.
Ay bir sıfır.
Yine ben iyi oynuyormuş. Ben önceden çıksaydım da ölürdün ha.
Ay,
Tamam.
Cidden git, kaç. Kaçtım.
Eee, Ahmet gel. Oo. Sen yaratıcı açtın, bana ne?
Yo, kim demiş?
Sen neredesin?
Buradayım.
Kaç
Oho, bir bir.
Şey diyeceğim, benim okulun hepsi gitti. Aa, gitmemiş, benim
Bir dakika, bir dakika, sen burada kaldın doğru. Aha, dur tepeleyelim seni. İki bir, bir bir mi? Bir bir mi? Güney kaç kaç? Kaç kaç?
Sen korkarsın.
On.
Kaç kaç?
Bir, bir sıfır. Bir, pardon.
Lan öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ama kafama değdi. Kafama değdi.
Aa.
<laughs> Taktik.
Ahmet ama kabul etmiyorum.
Niye?
Sen hiç çıkmıyorsun ya.
Çıkmışım şu an.
Git oynamayı videosunda.
Sen
Gel. Yusuf mu kazandı senin için?
Yok ben kazandım.
Bu sefer ben kazanırım.
Kazanırsın. Kazanırsın. iki bir.
Hadi hızlı hızlı. Go go go, hızlı hızlı. Ama ben kabul etmiyorum, senin çok iyi. Ben de orada olsam ya.
Ne yapayım? Yusuf yapmış orayı.
Çok saçma sapan bir şey yapmış ya.
<laughs> Ay ya.
Salakça.
Ay öleceğim, öleceğim. Oh, öleceğim.
Öyle sen de hep kaçıyorsun ha.
Niye? Sen de kaç, ne yapayım? Üç bir. Beşte bitiyor ha Güney.
Kimi?
Lan niye oraya çıktın sen? İn oradan.
Niye?
İn lan. Güney senin gibi ne diyor ha. Gel.
Ne?
Ben seni oradan rahat alırım ha.
Ay çok.
Çat. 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 Kaç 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 kaç.
Diyor, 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 bu, bu her bitmiş, işte bulmuşlar diyor, kuru yemişler altın. Kuru yemiş hangisi? Diyor,
Ay,
Oy! Oy! Dört bir. Dört bir. Dört bir.
İnternete atmış.
dört yüz.
Peki o günah gibi haram.
Başla tek sorun. beş bir yendim işte.
Saymıyor. Saymıyor.
Niye lan? Tamam sayılmasın.
Ben bu gelir gelmez onu.
Tamam sayılmasın.
Başla. Edeceğim.
Neredesin lan? Ama Güney kaçma ya.
Kaçmıyorum ki.
Bak orada saklanıyorsun işte.
Düşüyorum az kalsın.
<laughs> Düş ne yapayım? Ay, ölmüyor.
Üç kalp, dört kalp, beş kalp, altı kalp, yedi kalp.
Kırma lan.
Ya ben ona hoş yapacaktım, o da bana geldi.
Lan çık artık, saklanıyor bir de diyor bana. Aa yendim işte lan.
Bir daha gel, bir daha saymıyor.
Hayır lan saymıyor bana ne? Evet arkadaşlar bugün bir eziği daha yendik. Eğer, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.